Ülkemizin kanayan yarası şiddet. Sadece insana değil, sesini çıkaramayan, hakkını arayamayan bu masum hayvanlara. Sahipsiz sokak hayvanlarına yapılan işkence, eziyet veya herhangi bir kötü muamelenin sahipleri olmaması sebebiyle cezasız bırakılması durumu ülkemizde uzun zamandır tartışılan bir konuydu. Hayvanseverleri sevindirecek haber AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'ndan geldi. Akbaşoğlu, hayvan haklarına ilişkin yeni yasa çalışmalarının yapıldığını açıklayarak önümüzdeki haftalarda sıraya almak suretiyle yasalaştıracağız bilgisini paylaştı. Akbaşoğlu öte yandan yargı reformu strateji belgesi çerçevesinde mecliste 3 paketin yasalaştığını hatırlattı. İnsan Hakları Eylem Planı'nın son noktaya gelmek üzere olduğunu dile getirerek yakın zamanda Cumhurbaşkanı'nca kamuoyu ile paylaşılacağını söyledi.